Valorant ekibi resmi sosyal medya adreslerinden bir gün önce yeni haritaya dair 20 saniyelik kısa bir tanıtım videosu yayınladı. Sosyal medyada bu yeni tanıtım videosu oldukça konuşulmaya başlandı. Bu yeni tanıtım klibinin ses getirmesinin en büyük nedeni Valorant'a yeni bir haritanın gelmesi değil, yeni haritanın İstanbul haritası olacağı iddiası oldukça yüksek bir heyecan oluşturdu diyebiliriz. Bu yeni haritanın İstanbul haritası olacağı konusunda her ne kadar ortada teyit edilmiş kesin bir bilgi olmasa da çoğu Valorant oyuncusu bu videodan sonra yeni haritanın İstanbul haritası olacağını düşünmeye başladı. Peki oyuncular neden böyle düşündü? Yeni haritanın İstanbul haritası olacağı nereden çıktı? Bu 20 saniyelik kısa tanıtım videosunda İstanbul'a dair neler var? Şimdi gelin tüm detayları inceleyelim. İlk olarak 20 saniyelik bu kısa tanıtım klibini izleyelim.
Karanlıktan kaçılacak yer çok. Ama hepsinin bir sonu var.
Tanıtım klibinde Fade, karanlıktan kaçılacak yer çok ama hepsinin bir sonu var dediğini duyuyoruz. Valorant ekibinin tanıtım klibi açıklamasında da Valorant ajanı Fade gece vakti oldukça iyi aydınlatılmış bir binaya bakar vaziyette duruyor yazdığını görüyoruz. Tanıtım videosunu durdurup detaylı olarak incelediğimizde ortamın sanki binalar arasındaki bir gece kulübü girişi olduğunu ve Fade'in de içeriye doğru girdiğini görüyoruz. Gece kulübü demişken tanıtım klibindeki arkadan gelen müzik için gece kulübü müziği değil, yeni haritanın tanıtım müziği diyenler olmuş. Fakat arkadan gelen seste sadece müzik değil, ortam sesi de var. Yani yağmur sesi de. İzlediğimiz tanıtım klibinde hava yağışlı ve bu da müziğin tanıtım klibindeki ortamdan geldiğini göstermiş oluyor. Binaları incelediğimiz zaman ise bu binalar gerçekten de İstanbul'daki binaları andırıyor. Peki sadece bu gece kulübü ve binaların İstanbul'daki binaları andırması yeni haritanın İstanbul haritası olacağı anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. Sonuçta bu yapıda binalar sadece İstanbul'da yok. Tanıtım klibinin geri kalanını incelediğimizde sol köşede önünde standıyla ayakta duran bir insan görüyoruz. Her ne kadar bu insan net bir şekilde gözükmese de duran kişiyi yakınlaştırarak incelediğimizde bu kişinin bir midyeciyi andırdığını görüyoruz. Yüksek binalar, gece kulübü çıkışında duran midyeci ve en büyük detayda tanıtım klibindeki ajanın Fade olması. Bu üç detayı birleştirdiğimizde ortaya gerçekten de bir İstanbul havası çıkıyor. Tabii ki binalar ve midyeci detayıyla, eğer ki bu midyeci ise tabii, yeni harita için sadece bu iki detay yüzünden direkt olarak İstanbul dememiz yeterli olmazdı. Fakat bu iki detay üstüne tanıtım klibindeki ajanın da Türk ajan Fade olması İstanbul iddiasını oldukça kuvvetlendiriyor. Açıkçası ben bu tanıtım klibini telefondan ilk izlediğimde pek bir İstanbul havası almamıştım. Soldaki midyeciye benzeyen insanı falan görmemiştim. Ortama da çok fazla dikkat etmemiştim. Fakat bilgisayardan yani büyük ekrandan daha detaylı incelediğimde ise gerçekten de acaba İstanbul mu dedim. Yani oyuncuların acaba İstanbul haritası mı geliyor diye düşünmesine hiç şaşırmadım. Valorant ekibi her güncellemeden aylar ya da günler önce Valorant'a gelecek olan yenilikleri oyunun belirli köşelerine ya da sosyal medyadan paylaştıkları içeriklerine subliminal olarak yerleştirerek bazı ipuçları veriyor. Bunu sürekli yapıyor zaten, biliyoruz. Bizler bu tanıtım klibine göre yeni harita için İstanbul desek de Polygon'da da yeni haritanın Hindistan'da olacağına dair bazı ipuçları var.
Bizler bence 5 Ocak'a kadar yine de çok heyecanlanmayalım. Valorant ekibinin ne yapacağı hiç belli olmaz. Bir anda İstanbul değil de Hindistan çıkarsa gerçekten çok üzülürüz. Ama İstanbul haritası da olursa gerçekten çok iyi olur. 5 Ocak demişken yeni haritanın bir diğer tanıtımında 5 Ocak'ta gerçekleşecek. Yeni harita ise oyuna 11 Ocak'ta eklenecek. Tabi yine Harbor olayındaki gibi bir erteleme söz konusu olmazsa. Burada Valorant ekibine ufak bir gönderme yaptım. Aynı zamanda 11 Ocak'ta Split yeni haliyle Valorant'a geri dönüyor. Bu arada bazı kişiler de bu tanıtım klibini Split haritasının yeni hali mi diye sormuş. Açıkçası klipteki detaylar ile Split'in hiçbir ortak noktasını göremedim. Bir kere Split'te hava gündüz, burada ise gece. Split'in yeni halinde gece yapmazlar herhalde. Öyle bir riske gireceklerini sanmıyorum. Split gayet sevilen bir haritaydı. Bu kadar büyük bir ölçüde Split'i değiştireceklerini düşünmüyorum. Toparlamak gerekirse yeni harita İstanbul haritası olursa gerçekten çok mutlu oluruz. Her ne kadar bu tanıtım klibi içerisinde İstanbul'a dair birçok subliminal içerikler olsa da Valorant ekibinin gerçekten ne yapacağı hiç belli olmaz. Yani 5 Ocak'taki tanıtım klibinde İstanbul değil de Hindistan haritasını da görebiliriz. Başka bir ülke ya da ülkeden bağımsız bir mekan da olabilir tabi. 5 Ocak'taki tanıtımda yeni haritadan ne kadar detay verecekler henüz bunu bilmiyoruz ama büyük ihtimal gayet açık ve anlaşılır bir tanıtım görürüz. Sizler bu tanıtım klibi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yeni harita İstanbul haritası mı olacak? Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.